Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sek çamaşır makinesinde perdeyi hangi ayarda yıkamalısınız? Şimdi size onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir perde programı yok. Perdeyi yıkamak için hangi ayarı alıyoruz? Perde yıkamak için narin elde yıkama ayarına alıyoruz. Gördüğünüz gibi 30 derecede yıkayacağı için perdelerimizde herhangi bir hasar olmayacak ve kırışık çıkmayacaktır. Perdeleri yıkadıktan sonra hemen asarsanız bu şekilde hem de kırışıklığı önlemiş olursunuz. Gördüğünüz gibi sıcaklık ayarımız 30. Video işinize yaradıysa küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başlatalım. Evet, perdelerimiz yıkanmaya başladı.